Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri. Bir Doktor Müstecep Kavrut ile Tüp Bebek Tedavisi programı ile karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz çocuk hastalıkları uzmanı Doktor Ayla Önal. Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ee, ben uzman doktor Ayla Önal, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Yaklaşık on üç yıldır Özel Acıbadem Hastanesi Kadıköy Şubesi'nde görev yapmaktayım. Hacettepe Üniversitesi'nden mezunum. Şimdilik çalışmalarıma Acıbadem Hastanesi'nde devam ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bugün <clears throat> tabii bir pandemi sürecinden geçiyoruz. Ağırlıklı olarak pandemi konusu ön plana çıkacak. Onunla ilgili konuları konuşacağız. İlk olarak anne karnında e, bebek koronavirüse yakalanabilir mi? Anne karnındaki bebekler için koronavirüs e, bulgularına dair çalışmalar var mı?
Evet, e, koronavirüs bildiğimiz gibi e, yeni tanımlanan bir virüs ve o yüzden üzerinde yapılan çalışmalar tabii ki hala kısıtlı. Ama bu süreçte takip edilen gebelerde anne karnında bebeğe herhangi bir enfeksiyon geçmesine rastlanmamış. Aynı zamanda anne salgılarında da e, koronavirüse rastlanmamış. Ama doğum sonrasında birkaç bebekte e, pozitiflik saptandı. Bunun anne karnında geçip geçmediği ispat edilemediği için henüz anne karnında gebelikte koronavirüs olur e, diyemiyoruz açıkçası.
Evet. Teşekkür ederiz. Peki yeni doğum yapmış bir anne eğer koronavirüs e, taşıyorsa ve e, hasta ise bebeğe yaklaşım nasıl olmalı?
Aslında diğer hastalar gibi temaslı kişiden <clears throat> uzaklaştırma şeklinde. Aynı yeni doğanda da böyle. Eğer biz e, annenin gebeliğinde koronavirüs taşıdığını biliyorsak veya hastalık geçirdiğini biliyorsak doğum sonrası hemen yeni doğan bebeği izolasyona alıyoruz.
Evet.
Anneyle temasını azaltıyoruz ama annenin sütünü sağıp e, bebeğe vermeye devam ediyoruz.
Evet, yani e, süte geçtiği gösterilmediği için anne hasta dahi olsa bebeği bu sütten mahrum etmemek gerekiyor.
Evet. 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 Anne sütünde koronavirüse rastlanmamış. E, o yüzden e, anneyi steril koşullarda hijyene dikkat ederek sütünü sağıyoruz ve o sütü izolasyon koşullarında bebeğe vermeye devam ediyoruz. E,
Anne maske, mesafe, hijyen o koşullara tamamen uyuyor.
evet, evet tamamen uyuyor. E, aynı zamanda eğer gebelikte anne koronavirüs geçirdi ve antikor oluşturduysa sütü daha da kıymetli. O zaman yeni doğan bebeği koronavirüsten de korumuş oluyoruz. O yüzden sütü kesmeden beslemeye devam ediyoruz.
Evet. Peki e, bebeklerde ve çocuklarda koronavirüs enfeksiyonu nasıl seyrediyor? Yani erişkinlere göre bir farklılık var mı?
Tabii bebekler ve çocuklar erişkinlere göre bağışıklığı daha zayıf olan grup. O yüzden biz bu virüs ilk çıktığında hemen okulda eğitimlere ara verdik. Çocukları evde izole ettik. Çünkü bebekler ve çocuklar bu takım virüsleri çok daha kolay alıyorlar, çok daha kolay bulaştırıyorlar ve çok daha kolay hasta oluyorlar.
Evet.
Ee, ama bu zaman içerisinde gördük ki koronavirüsün bu yeni tipi, kovid on dokuz dediğimiz tipi bebek ve çocuklarda yine bildiğimiz gribal semptomlar yapıyor.
Evet.
Ee, bilinen üst solunum yolu enfeksiyon semptomları yapıyor. İşte ateş oluyor, kırgınlık oluyor, halsizlik oluyor, kimi anne iştahsız diye getiriyor, karın ağrısıyla gelen oluyor, ishal oluyor. Ama yine de gördüğümüz çok ağır bir çocuklarda hastalık tablosu görmedik. Ağır tablolar da görüldü hastaneye yatırılan. Özellikle kalp tutumu olan çocuk hastaları oldu, akciğer tutulumu olan çocuk hastaları oldu. Kasları etkilediğini gördük. Ee, az bir kısımda evet bu tarz bulgular da oldu.
Evet. Şimdi e, çocuklarda koronavirüs nasıl bulaşıyor? Bir farklılık var mı?
Hiçbir farklılık yok. Çocuklarda da yakın temas ve salgıların solunum yoluyla alınmasıyla bulaşıyor. Ee, ama tabii çocukların büyüklerden bir farkı var. Her türlü buldukları şeyi, dokundukları şeyi ağza götürme gibi bir huyları var.
Evet.
Bu nedenle biz çocukları e, biraz izole etmeye çalışıyoruz. Çünkü çocuklar sosyal mesafeyi de ayarlayamıyorlar. Birbirlerine temas etmeyi seviyorlar, sarılmayı seviyorlar, dokunmayı seviyorlar.
Evet.
Çocuklarda da bulaş hep yakın temasla. E, bu nedenle de çocukları e, daha çok izole ederek koruma yolunu seçtik. E, izolasyonun da en kolay yolu bu dönemde evde kalma şeklindeydi.
Evet. Ama yakında okullar başladı galiba.
Evet, okullar başladı. Bu arada bizim tecrübelerimiz arttı.
Evet.
Çocuklardaki hastalığın seyrini görmüş olduk. Ee, önlemler alarak tabii ki hayat devam ettiği için eğitime de bir şekilde devam edeceğiz.
Devam edecek eğitimde. Teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii annelerin herhalde çok merak ettiği konulardan birisi de şu. Evde bebeğinde bazı semptomlar görüyor veya öyle düşünüyor. E, bebeğimin koronavirüs olduğunu nasıl anlarım diye çok geliyorlardır herhalde size.
Evet, evet, evet. Ee, şimdi bu dönem tabii koronavirüs pandemi şeklinde bütün dünyada görüldüğü için e, ateşli her çocuğu biz pa-, e, koronavirüs enfeksiyonu gibi değerlendirmek zorundayız. Özellikle ailede koronavirüslü bir hasta varsa veya temas ettiği, temas öyküsü olan bir hasta durumu varsa e, bebek ve çocuktaki her türlü ateş, halsizlik, kırgınlık, kusma, ishal, karın ağrısı bu gibi semptomların hepsi koronavirüs enfeksiyonu mudur diye değerlendirilmesi gerekiyor öncelikle.
E, bebeklerde de tanısal çalışmalar aynı erişkinlerdeki gibi mi? Aynı yollardan mı gidiliyor?
Aynı, aynı yollardan, aynı yollardan, aynı erişkinlerdeki gibi burun ve boğaz salgısından örnek almak şeklinde tanısal yönteme gidiliyor.
Evet. Teşekkür ederim. Peki e, sizce Çocuklar e, maske takmalı mı? Bunun bir sınırı var mı? Yani her yaştaki çocuk maske takmalı mı?
Evet, e, şimdi maske e, bizi virüse karşı koruyucu e, bir engel, bir bariyer.
Evet.
E, özellikle aşı etkisi gibi düşünüyor son zamanlarda. Ama çocuklar maskeyle solunumunu ayarlayamama gibi bir problem yaşıyor. Biz bu nedenle maskeyi çocuklara uzun süre takılı halde gezdiremeyiz. Maske bu yüzden bizim için e, bir engel.
Evet.
E, bu nedenle çocuklara uzun süreli maske taktırmıyoruz. Ama riskli alanlara giriyorlarsa, özellikle hastaneye giriş çıkışlarda veya kapalı bir ortamda, kalabalık bir ortama kısa süreli girmek zorunda kalıyorlarsa, bu toplu taşıma araçları olabilir.
Evet.
O gibi alanlarda kısa süreli anne kontrolünde maske takılabilir. Çünkü koruyucu etkisi çocuk için de var.
Evet.
Ama uzun süreli çocuk için güvenilir bir araç değil bizim için.
Değil. E, burada bir yaş sınırı var mı yoksa her yaş çocuklar için geçerli mi bu söyledikleriniz?
Yani çocukların kendini kontrol edebilme yaşı genellikle dokuz on yaşından sonradır. Yani o yaştan sonraki çocuklar nefes alıp vermeyi daha kontrollü yapar.
Evet.
Ama biz altı yaş altındaki çocuklarda buna emin olamayız.
Teşekkür ediyorum. Peki çocuklarda burnu tuzlu suyla yıkama, gargara yaptırma virüsü uzaklaştırır mı? Böyle bir etkisi var mı?
Şimdi aslında son zamanlarda en popüler e, gripten uzaklaşmanın yollarından biri. Ama biz bunu zaten yıllardır bütün solunum yolu enfeksiyonlarında uygulatıyoruz.
Evet.
Çünkü çocuğun bütün enfeksiyonlarında burun yolunun açık olması onu diğer hastalıklardan da koruyacak. Örneğin bir gripte diyelim ki burun akıyor. O burun salgısını temizlemezsek tuzlu suyla veya serum fizyolojik dediğimiz işte sıvılar var onlarla. O zaman o burundaki sıvı koyulaşıyor. Çocukta bu sefer orta kulak enfeksiyonu oluyor veya faranjite yol açıyor veya o akıntıya dönüyor, bronşite yol açıyor ya da kronik bir öksürüğe dönüyor. Biz bunu engellesin diye zaten her üst solunum yolu enfeksiyonunda çocukların burun boğaz yolunun temizlenmesini isteriz. E, ama bu oradaki virüsü uzaklaştırır anlamına gelmez yüzde yüz. Bize yardımcı bir tedavi şeklidir.
Evet, bütün fayda var.
Yapılmasında fayda var. Hı hı.
Bütün üst solunum yolu enfeksiyonlarında olduğu gibi evet, e, burada da etkili olabileceğini e, düşünüyoruz.
Hepsinde uygulanır, evet. Bunda da etkili olur. Hı hı.
Çocuklarda e, koronavirüs tedavisinin e, diğerlerinden bir farkı var mı? Yani tedavide neler yapıyoruz?
Şu an e, diğer viral enfeksiyonlardan bir farkı yok. Çünkü koronavirüse etkili, yüzde yüz etkili tedavi şeması henüz belirlenmedi. Ve bulunan, kullanılan ilaçların e, çocuklar için de bir yaş sınırlaması var. Belli ilaçlar belli yaşların altına uygulanamıyor yan etkilerinden dolayı. O yüzden biz koronavirüslü çocuklara şu an tamamen semptomu neyse ona göre tedavi veriyoruz. Örneğin ateşi varsa ateş düşürücü, e, öksürüğü varsa öksürük kesici, burun akıntısı varsa akıntı giderici ya da beslenmesi kötüyse vitaminle destekliyoruz.
Evet.
Çocuklarda aslında en güzel durum vitamin ve mineral desteği yapmak ve besin desteği yapmak. Çünkü hastalıkta önce çocuklarda iştah gidiyor. İştah gidince beslenme bozuluyor. Beslenme bozulunca vücut direnci düşüyor. Böyle zincirleme olaylar ilerliyor. O yüzden bebeğe bir vitamin takviyesi yapmakta iyi fayda var.
Kullandığımız bu antiviral ilaçlar çocuklarda da kullanılabiliyor mu? Çocuk dozları var mı?
Çocuk dozları da var, evet, ama e, uygulamamız için çocukta ağır enfeksiyon görmemiz lazım. Ağır enfeksiyon gördüğümüz çocuklarda bu ilaçların çocuk dozları şeklinde uyguluyoruz.
Bu anlamda herhalde çocuklar erişkinlere göre biraz daha şanslı galiba ağır geçirme anlamında.
Evet, daha hafif geçiriyorlar.
Ee, daha hafif geçiriyorlar.
E, ama altta yatan hastalığı olan çocuklarda da bronşit, zatürre olan vakalar var.
Evet, evet. Ee, buna dikkat etmek gerekiyor. Bir de e, bir soru olarak e, ben daha çok tüp bebekle ilgileniyorum. Tüp bebekle ilgili de bir soru sormak istiyorum. Bağışıklık sistemiyle ilgili. Tüp bebekle doğan çocukların e, doğal yolla doğan bebeklerden farklı bir bağışıklık sistemi var mı? Daha mı zayıf, daha mı kolay hastalanırlar yoksa aynı mı?
Hiç öyle bir fark yok aralarında. Hatta tüp bebek ve diğer yöntemlerle doğan bebekler daha seçilmiş bebekler oluyor. Yumurta ayarlanıyor, sperm ayarlanıyor, onların genetik yapısı inceleniyor, hastalık yapıları inceleniyor, e, ve daha kontrollü bir birey diyelim meydana getiriliyor. O yüzden doğal yolla veya diğer tüp bebek yoluyla doğan çocuklar arasında bağışıklık açısından bir fark yok.
Şimdi normalde sizin e, çocukları takibinizde e, belirli bir e, aşılama programınız var. Belirli bir bağışıklık programınız var. Pandemi dönemi bunu etkiledi mi? Yoksa yine aynı şekilde çocukları aynı program dahilinde e, aşılama çalışmalarınızı sürdürüyor musunuz?
Pandemi döneminde de aşılama e, aynı prosedürle devam ediyor. Pandeminin ilk aylarında e, evdeki izolasyon ailelerin biraz hastaneye gelmesini uzaklaştırmıştı. O yüzden aşılara bir miktar ara verildi. E, ama e, hastalığa alıştıkça, toplum hastalıkla yaşamayı öğrendikçe şimdi yavaş yavaş kaldığımız yerden aşılara devam ediyoruz. Ama tabloda bir değişiklik olmadı. Aynı aşı tablomuz devam ediyor.
Evet, yakında umarım korona aşısı da bulunur ve bunu da bu mevcut aşı e, tablosuna e, ekleriz diye ümit ediyorum.
İnşallah. Evet, evet, evet. Evet, eklenir inşallah.
E, çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
E, evet sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir Doktor Müstecep Kavrut ile Tüp Bebek Tedavisi programının sonuna geldik. Uzman doktor Ayla Önal e, konuğumuzdu. E, hoşça kalın.